Selam arkadaşlar. Acsel analizini yapacağız. Ee, Acsel'de yirmi yedi Aralık tarihinde seksen dokuz seviyesinden yüz doksan beş seviyesine doğru bir yükseliş kaydetmişti. Oradan da düşüş hareketine girdi. Şimdi şurası bir dip yaptı. Burada da bir dip çalışmasını yaptı. Ee, şurada bakın R S I şurada bir kırılım gerçekleştirdi R S I'da yirmi dokuz Aralık'ta. O da kaça tekabül ediyor? yüz beş seviyesine. yüz beş seviyesinde R S I'da yönünü yukarıya kırdı. Şimdi hareketli ortalamaların üstünde e, şu sarı trendimiz ara düşen trend. Bu da kaçtan geçiyor? yüz otuz bir seviyesinden geçiyor. yüz otuz bir seviyesi kırılımıyla Acsel'de ana düşen trend yüz elli bir seviyesine doğru bir hareket görebiliriz. Aşağıda ise yüz on iki destek noktası, şu da yüz seviyesi de tam yüz seviyesi. Bu da trend destek noktasına tekabül ediyor. Şimdi Burva'ya bakalım. Burva'da şurada birinci tepe düşüş, ikinci tepe düşüş, tekrar yükseliş. Şimdi buralar direnç seviyesi, şimdi burada destek olarak çalıştı. Bu da doksan beş seksen beş seviyesinden geçiyor. doksan beş seviyesi ana destek bölgesi. Yukarıda ise yüz on dört nokta sekiz, elli beş günlük hareketli ortalama direnci var. Tam da yüz on dörtte elli beş günlük hareketli ortalamanı orada kapattı. Buranın kırılımıyla yüz otuz sekiz seviyesine doğru bir hareket görebiliriz e, Burva'da. Aşağıdaki destek noktamız dediğim gibi e, doksan beş nokta seksen beş destek noktası. Şimdi Yiğit Akü'ye bakalım. Yiğit Akü'nün grafiği tam olarak e, şey değil. Yeni halka arz hissesi olduğu için e, bunu iki saatlikten bakalım. Biraz daha e, uygun olur iki saatlikten bakmak. Şimdi Yiğit Akü'de şöyle bir durum var. Birinci tepe, ikinci tepe. Bu ikili tipi yaptıktan sonra düşüş hareketine girdi. Şurada destek çalıştı. Kaç seviyesi? kırk dokuz altmış dört. Buradan kendini yukarıya attı. Tekrar geldi kırk dokuz. Yine kendini yukarıya doğru attı elli dört seviyesine ve yine geldi. Tam üç kez bu destekler çalıştı. Şimdi aşağıdaki destek seviyemiz kırk dokuz altmış dört seviyesi destek bölgesi. Eğer destek bölgesi kırılırsa aşağıya doğru kırk ikiye doğru bir e, düşüş hareketi görebiliriz. Yukarıda ise kanal birinci ve ikinci. E, kanal direncimiz ise altmış iki doksan beş. Yani kırk dokuz altmış dört üzerinde kaldıkça Yiğit'in altmış iki doksan beşlik bir hedefi mevcut.